İnanmakta zorlanacağınız yüz sekiz rastgele bilgi. Selam. Beni kara kara düşündüren çok fazla şey var. Daha doğrusu bana hmm, çok ilginç dedirten şeylerden bahsediyorum. Evet, biraz tehlikeli bir uğraş. Belki bunların bazıları size de hmm, çok ilginç dedirtir. Barbie'nin tam adı Barbara Millicent Roberts'tir. Babasının adı George ve annesinin adı Margaret Roberts'tir. Memleketleri Amerika'nın Wisconsin eyaletidir. Özgürlük heykeli bakırdan yapılmıştır. İlk yapıldığında bakır paralarla aynı renkteydi. bin dokuz yüz yirmi yılında oksitlenme nedeniyle rengi tamamen yeşile döndü. Yeşil olmak kolay değil. Bir bardak suda dünyadaki tüm okyanuslardaki suyu bardaklara koysaydınız elde edeceğiniz sudan daha fazla atom vardır. Test edin ve görün. Bazı sıra dağlarda, mesela Kaliforniya'daki Sierra Nevada sıra dağlarında tadı ve kokusu karpuz gibi olan pembe kar vardır. Ancak sarı kardan uzak dursanız iyi olur. Bir mısır başağında her zaman çift sıra ve çift sayıda mısır tanesi vardır. Bir mısırda yaklaşık sekiz yüz tane içeren on altı sıra olur. Yağmurun kokusunu gerçekten de alabilirsiniz. Yağmur bitkisel yağlar, bakteriler ve ozon karışımı gibi kokar. Salvador Dali bin dokuz yüz altmış dokuzda Chupa Chups logosunu tasarlamıştır. Ayrıca herkesin görebilmesi için ambalajın tam üstüne konulması konusunda ısrar etmiştir. Aurora Borealis yani kuzey ışıklarının güney yarımküre versiyonu Aurora Australis'tir. Güney ışıklarını görmek için de en iyi zaman kış mevsimidir. Victoria döneminde insanlar fotoğraf çektirmeden önce daha ciddi görünmek için peynir yerine prunes yani kuru erik derlerdi. Gülmek sadece eğitimsiz insanların yaptığı bir şeydi. Sargasso Denizi'nin kıyısı yoktur. Kuzey Okyanusu'nun tam ortasında yer alır ve sınırlarını dört okyanus akıntısı oluşturur. Hapşırdığınızda hava burnunuzdan saatte yüz altmış kilometre hızla çıkar. Turna yemişi yetiştiricileri meyvelerin olgunlaşıp olgunlaşmadığını anlamak için onları tahta bir zemine atıp sekip sekmeyeceklerini test eder. Sadece olgunlaşmış meyveler testi geçer. Dünya nüfusunun yüzde doksanı Kuzey Yarımküre'de yaşar. Ketçap bin sekiz yüzlü yıllarda Amerika'da hap halinde satılan bir ilaçtı. Dünyanın en uzun müzik eseri altı yüz otuz dokuz yıl sürecek. Organ iki, A S L S P, As Slow As Possible adlı şarkıları Almanya'da çalınıyor ve iki bin altı yüz kırk yılında bitmesi bekleniyor. Sakın kaçırmayın. Friends dizisinin her bölümünde Friends yani arkadaşlar kelimesi geçer. Kimin aklına gelirdi ki? Mızrak dövüşü Maryland eyaletinin resmi sporudur. Video oyunu tasarımcısı Toru Iwatani bir dilime alınmış pizzanın Pac-Man'e ilham verdiğini açıkladı. Susam Sokağı'ndaki kurabiye canavarının gerçek bir adı var. Ona Sid de diyebilirsiniz. Bir yetişkin yedi oktilyon atomdan oluşur. Bu bol sıfırlı bir ölçü birimidir. Karşılaştırma yapmak için galaksimizde sadece üç yüz milyar yıldız olduğunu söyleyeyim.
Bir mavi balinanın kalbi küçük bir araba kadardır ve kalp atışını yaklaşık üç nokta iki kilometre uzaktan duyabilirsiniz. Yunuslar birbirlerine isimleriyle, daha doğrusu özel ıslıklarla seslenirler. Kleopatra, Ay'a ilk ayak basılan tarihe Büyük Piramidin inşaat tarihine oranla daha yakın bir zamanda yaşadı. Ay'a ilk ayak basılan tarihten iki bin yıl, Büyük Piramidin yapımındansa iki bin beş yüz yıl önce yaşadı. Baloncuklu naylon aslında dokulu bir duvar kağıdı olacaktı. İki duş perdesi birbirine yapıştırılarak icat edildi. Facebook'taki beğen tuşunun başta harika tuşu olması planlanmıştı. Hayatınızın yaklaşık altı ayını kırmızı ışıkta bekleyerek geçirirsiniz. İyi eğlenceler. Bir yıldırım enerjisi yüz bin dilim ekmeği kızartmaya yeter. bin dokuz yüz doksan iki yılında Pasifik Okyanusu'na yaklaşık otuz bin lastik ördek düşmüştür. İnsanlar Avustralya kıyılarından Alaska kıyılarına kadar pek çok yerde bu ördekleri bulmaya devam ediyor. Hollanda'da bir otoyol üzerinde sadece sincaplar için inşa edilmiş bir köprü vardır. Ancak bu köprüyü yılda en fazla beş sincap kullanır. Asma kilitlerin altındaki küçük delik yağmur sırasında kilidin ıslanması durumunda suyun boşalmasını sağlar. Şimdiye kadar görülmüş en büyük kar tanesi frisbee büyüklüğündeydi. bin sekiz yüz seksen yedi yılında Montana'ya düştü. Horozların kulaklarında kendi seslerinden sağır olmalarını önleyen doğal kulaklıklar vardır. Kruvasan, Fransa'nın sembollerinden biri olarak görülse de aslında Avusturya'nın Viyana kentinde ortaya çıkmıştır ve Fransa'ya bin sekiz yüz otuzlarda gelmiştir. Dünyanın en büyük piramidi Mısır'da değil, Meksika'nın Puebla şehrindedir. Beyniniz bir bilgisayar olsaydı saniyede otuz sekiz bin trilyon işlem gerçekleştirirdi. Dünyanın en güçlü bilgisayarı bile bu kapasitenin sadece yüzde sıfır nokta sıfır sıfır ikisine sahiptir. Londra'da taksi şoförü olmak için üç yüz yirmi yolu, yirmi beş bin caddeyi ve yirmi bin belirli yeri ezberlemeniz gerekiyor. G P S'e her zaman güvenilmez sonuçta. Su şişelerindeki son kullanma tarihi suyun değil, şişenin son kullanma tarihini gösterir. Plastik zamanla suyun içine karışabilir ancak su hiçbir zaman bozulmaz. Tüm zamanların en başarılı korsanı Ching Shih adında bir kadındı. Emrinde seksen bin adam vardı. Ortalama bir insan telefonunu her altı dakikada bir kontrol eder. Bu da günde yüz elli kereye eşittir. Afrika kıtası dört yarımkürenin her birinde toprağı bulunan tek ülkedir. Ayrıca hem ekvator hem de baş meridyen Afrika kıtasından geçer. Yol şeritleri süt arabalarındaki sütlerin sızması sonucunda icat edildi. Edward Hines adında bir adam bin dokuz yüz on birde yolun ortasında süt damlalarını gördü ve bunun harika bir fikir olduğunu düşündü. İnka halkı kayıt tutmak için not almak yerine düğümleri kullanıyordu. NASCAR sürücüleri aşırı sıcakta o kadar terlerler ki yarış esnasında terle dört buçuk kilo kadar kaybedebilirler. Ananasın İngilizcesinin diğer dillerden farklı olmasının bir nedeni var. Avrupalı kaşifler ananasın dikenli görünümünden dolayı kozalak anlamına gelen pine kelimesinden pineapple ismini türettiler. Vücudunuz yarım saatte dört litre suyu kaynatabilecek kadar ısı üretir. Apple'ın bin dokuz yüz seksen altıda kendi giyim ve yaşam markası vardı. Ancak başarılı olamadı. Bütün mavi gözlü insanların atası aynı kişi olabilir çünkü hepsinin göz rengi, gen sekansları aynıdır.
Avustralyalı bir adam eBay'de Yeni Zelanda'yı satmaya çalıştı. Teklifler üç bin doları bulduğu sırada satış eBay yetkilileri tarafından durduruldu. Dünyanın en yüksek dağı Everest Dağı değildir. Bu ünvan Mauna Kea Dağı'na aittir. Deniz seviyesinin dört bin iki yüz metre üzerindedir. Kalanı suyun altında gizlidir. Oregon'da İngilizce'de sıkıcı anlamına gelen Boring adlı bir şehir vardır ve kardeş şehri İskoçya'daki donuk ve sıkıcı anlamına gelen Dull şehridir. İngilizce'de soru işaretiyle ünlem işaretinin birleşik olarak kullanıldığı işaretin bir adı vardır ve bu interrobang'tir. Doritos çıra olarak kullanılabilir. Kolayca ve uzun süre yanar. Vay canına, ateşli Doritos derken bunu kastediyorlar demek. Ikea'nın harflerinin açılımı kurucusunun ismi, büyüdüğü çiftlik ve memleketidir. Okumayı denemesem daha iyi. Buzullar erirken Bergiselsler adı verilen yüksek ve fışırtılı bir ses çıkarırlar. Astronot Alan Shepard dünya dışında golf oynayan tek kişidir. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Apollo on dört uzay görevi sırasında Ay'da golf oynadı. Kıtasal plakalar tırnaklarınızın uzama hızıyla aynı hızda kayarlar. Kedilerin insanlara alerjisi olabilir. Ancak genellikle insanların kendi kokularına değil, kullandıkları parfüme ya da sabuna alerjileri vardır. Orta ve Güney Amerika'da tadı çikolatalı pudinge benzeyen kara sapot adında bir meyve var. Sanat bir zamanlar olimpik bir spordu. bin dokuz yüz on iki ile bin dokuz yüz kırk sekiz arasında insanlar heykel, müzik, resim ve mimarlık alanında yarışıyordu. Uçaklardaki kara kutular aslında parlak turuncu renklidir. Bu gerektiğinde bulunmalarını kolaylaştırır. Çikolatalı Alman pastasının Almanya ile hiçbir ilgisi yoktur. Adını Amerikalı fırıncı Samuel German'dan almıştır. Vay canına! Mars'ta gökyüzü kırmızı ve gün batımı mavidir. Bu Mars'ın havasındaki tozlardan kaynaklanır. Şef şapkasının yüz pilisi vardır ve bu yumurta pişirmenin yüz farklı yolunu bildiklerini gösterir. Fransızca'da yumurtaya öf denir. Beyninizin yüzde altmışı yağdan oluşur. Vücuttaki en yağlı organdır. Play-Doh oyun hamuru aslında duvar kağıtlarını temizlemek üzere tasarlanmıştır. Dur işaretleri otuz yıl boyunca mavi renkliydi. bin dokuz yüz elli dört yılında solmayan kırmızı boyaların çıkmasıyla hepsini değiştirdiler. iki bin on dört yılında birbirlerinden kırk beş dakikalık helikopter yolculuğu uzaklıktaki iki araştırmacı bilim insanı bir tanışma uygulaması sayesinde birbirlerini Antarktika'da buldular. Ağaç halkaları hava sıcak ve yağışlı olduğunda genişler. İnsanların yaşadığı en sıcak yer Etiyopya'nın Dallol kasabasıdır. Yıllık ortalama sıcaklık otuz dört derecedir ve yaz sıcakları ise kırk altı dereceyi bulur. Periyodik cetvelde olmayan tek harf J'dir. Tek bir spagettiye spagetto, tek bir ravioliye ise raviolo denir. İngilizce'de hiç kimseye söylemeden bir partiden ayrılmaya Fransız çıkışı denir. Fransızca'da ise İngiliz tarzı çıkış denir. Sadece ayakta durup hiçbir şey yapmadan saatte yaklaşık yüz kalori yakarız. G P S kullanımı ücretsizdir ancak çalışması her gün iki milyon dolara mal olur.
Birleşik Krallık'ta birim alana düşen hortum sayısı diğer tüm ülkelerden fazladır. Times Meydanı'nın adı başta Longacre Meydanı'ydı. The New York Times Genel Merkezi bin dokuz yüz dört yılında buraya taşınınca adı Times Meydanı olarak değişti. Kimono kelimesinin çevirisi giyilen bir şeydir. Ki giymek, mono ise şey demektir. Noel Baba'ya bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Amerika hükümetinden pilot lisansı ve havayolu haritaları geldi. Ayrıca görevliler Noel Baba için pist ışıklarını yakacaklarına söz verdiler. Yedi kıtanın hepsinde canlı konser veren tek grup Metallica'ydı. sekiz Aralık iki bin on üçte Antarktika'da Freeze 'em All, yani hepsini dondurun anlamına gelen bir konser verdi. Dünyada insandan fazla cep telefonu vardır. Eyfel Kulesi aslında Barcelona'da inşa edilecekti ancak vatandaşlar projeyi pek sevmediler. Bu yüzden kuleyi Paris'e taşıdılar. Amerika'nın başkanlık limuzininde anahtar deliği yoktur ve sadece Birleşik Devletler Gizli Servisi nasıl açılacağını bilir. Aracın açılan tek penceresi sürücü tarafındadır. Sürücünün otoban ücretini ödemesi ve aracı eşlik eden gizli servis çalışanlarıyla konuşması için açılıp kapanabilir. En uzun kriket maçı İngiltere ve Güney Afrika arasında on iki günden fazla sürmüştür ve kimse kazanmadan sona ermiştir. İngiliz takımı İngiltere'ye dönmek için gemiye yetişmek zorunda kalınca yarıda kesilmiştir. Qantas Hava Yolları'nın yemeklik yağ ile çalışan eyaletler arası bir uçuşu vardı. Avustralya'da sürdürülebilir biyoyakıt kullanılan ilk ticari uçuştu. Guinness Rekorlar kitabını icat eden adam gelmiş geçmiş en hızlı av kuşu hakkında bilgi bulamayınca öfkelendi ve tüm kayıtları tek bir kaynakta tutmanın yolunu buldu. Bir hayvanın beyni ne kadar büyükse esnemesi o kadar uzun sürer. Fareler en kısa süreli esneyen hayvanlardır. Köpekler ve develer en uzun süre esneyen hayvanlardır. Onlardan sonra da insanlar gelir. Margarita pizzasındaki domates, mozzarella peyniri ve fesleğen İtalyan bayrağını temsil eder. bin sekiz yüz doksan yılında İtalya Kraliçesi Margarita için yapılmıştır ve onun en sevdiği pizza olmuştur. İnsan kalbi günde yaklaşık yüz on beş bin kez, yılda kırk iki milyon kez ve bir insanın yaşamı boyunca toplam üç milyardan fazla kez atar. Abraham Lincoln kedileri o kadar çok seviyordu ki bir zamanlar Beyaz Saray'daki resmi bir yemekte bir yavru kedinin masadan yemek yemesine izin verdi. Spam Mail adını bir Monty Python skecinde korkunç, her yerde bulunan ve kaçınılmaz olduğu söylenen konserve etten aldı. İngilizce'de en az kullanılan harfler J, Q, X ve Z'dir. Bir bebeğin yirmi dokuz Şubat'ta doğma ihtimali bin dört yüz altmış birde birdir çünkü yirmi dokuz Şubat her bin dört yüz altmış bir günde bir olur. Dünyanın en uzaktaki A T M'si Antarktika'dadır. Bilimsel bir tesisteki yaklaşık bin kişiye hizmet vermektedir. Gerçekten mi? E orada paraya ihtiyacı olan var mı acaba? Papua Yeni Gine'de sekiz yüz yirmiden fazla yerli dili vardır. Dünyada en çok dilin konuşulduğu ülkedir.
Aslan Kral'ın asıl adı Ormanın Kralı'ydı. Sonra filmin yaratıcıları aslanların ormanda yaşamadığını fark edip adını değiştirdi. Boğaz kaşıntısını kulağınızı kaşıyarak geçirebilirsiniz. Bu işe yarayan bir yöntemdir. Kulağınızı kaşıyarak boğazınızda kas spazmlarına neden olan sinirleri uyarmış olursunuz. Meyvelere yapıştırılan çıkartmalar yenebilir. Bu çıkartmaları yapıştırmak için özel ve insanlara zararı olmayan bir yapıştırıcı kullanılır. Ancak bu meyveleri yıkamadan yiyebileceğiniz anlamına gelmez. Şimdiye kadar fotoğraflanan en küçük şey bir atomun gölgesidir. Atom bir dedektöre atıldı ve ancak bu şekilde dijital bir kamera tarafından fotoğraflanabildi. Dünya çapında her yıl yaklaşık on altı milyon gök gürültülü fırtına çıkar. Mesela şu an bin sekiz yüz fırtına var. Dünyanın en garip günlerinden biri üç Mart, ya kedilerin ve köpeklerin baş parmakları olsaydı günüdür. Sizce baş parmakları olsa ne yaparlardı? Fikirlerinizi aşağıdaki yorum kısmında paylaşın. Dünyadaki en büyük ağaç, adı General Sherman olan dev bir sekoya ağacıdır. Yaşı iki binin üzerindedir ve Özgürlük Anıtı ya da Big Ben kadar yüksektir. Ağırlığı ise bir mavi balinanın ağırlığının on sekiz katıdır. Elvis Presley çocukluğunda ve gençlik yıllarında sarışındı. Sonra siyah saçın daha havalı olduğuna karar verdi ve saçlarını siyah boyattı. Bazen saç rengine ayakkabı boyasıyla rötuş yapardı. İlk fotoğraf bin sekiz yüz yirmi altı yılında çekildi ve tam sekiz saat sürdü. sekiz saat boyunca hiç hareket etmeden oturduğunuzu bir düşünsenize. Antik Yunan'da erkekler kadınlara ilgilerini göstermek için onlara elma fırlatıyorlardı. Kadının elmayı yakalaması erkeğin aşkını kabul ettiği anlamına geliyordu. Bu şekilde dünyaya gelen bebeklere genellikle Fuji ya da Macintosh adı veriliyordu. Hayır hayır şaka yapıyorum. Poşet çayların poşetleri başta ambalaj olarak üretilmişti. Çayı içmeden önce bu ambalajın çıkarılması gerekiyordu. Ancak insanlar çayı bu şekilde demlemenin daha rahat olduğuna karar verip öyle kullandılar. Bir arı kovanının sıcaklığı insan vücudunun sıcaklığıyla hemen hemen aynıdır. Arı kovanı daha sıcak olunca arılar kovanda yer değiştirir ve soğuması için kanat çırparlar. Ekstrem ütüleme İngiltere'de ortaya çıkmış gerçek bir ekstrem spordur. Spor, ütü masasını ücra yerlere götürüp bir sürü kıyafet ütüleyerek yapılıyor. Peki ya ütünün fişini nereye takıyorlar? İlk hız treni on dokuzuncu yüzyılın başlarında tepeden aşağıya kömür taşımak üzere inşa edildi. Daha sonra insanlar ne kadar eğlenceli olduğunu keşfettiler ve trene binmek için para ödemeyi teklif ettiler. Son olarak insanların yaşadığı en küçük ada Amerika'nın New York eyaletinde bulunur ve adı Just Enough Room, yani tek oda yeter adasıdır. Adada bir ev ve bir ağacın sığacağı kadar yer vardır. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.